Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere uzun zamandır araştırdığım kakao maskesini anlatacağım. Öncelikle malzemelerimizde 1 yemek kaşığı pirinç, 1 yemek kaşığı kakao ve 1 yemek kaşığı kahve kullanacağım. 1 yemek kaşığı pirinci su ekleyip 5-6 dakika boyunca karıştırdım. Ben önceden hazırladım bekletmemek için.
Paul, Jacques, O, Tam, Am, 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 Paul, Jacques.
Bu arada kahveyi dilerseniz kullanmayabilirsiniz. Çünkü kahve hassas ciltlere ağır geliyor bazen. Önceden elinizde küçük bir yere uygulayıp ya da cildinizde küçük bir bölgeye uygulayıp daha sonra deneyebilirsiniz. Ben biraz daha kahve katacağım, peeling etkisi olsun diye. Kahve uygulandığında cilt altındaki kan damarlarını daraltarak şişlik ve problemlerin azalmasına yardımcı oluyormuş. Bu da bilimsel bir araştırma. Bilginiz olsun. Şimdi ufak bir bölgeye elimle uygulayacağım. Elimde göstereceğim arkadaşlar. Kakaonun cildinizde bir zararı olmaz. Ancak siz cildinizde ilk önce küçük bir bölgeye uyguladıktan sonra tamamen tüm cildinize uygulayabilirsiniz. Bilginiz olsun. 15 dakika bu şekilde bekledikten sonra soğuk suyla yıkayabilirsiniz. Ya da telveleriyle peeling etkisi yapmak isterseniz de tekrar ovalayarak çıkarabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.